Hadi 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 hadi. Lan ne sırt varmış, yıkılmıyor adam ya.
Ya Osman ne yapıyorsun?
Şimdi siz gerdeğe gireceğiniz ya Savaş, sizi böyle ısındırıyorum hafif hafif. <laughs>
Ben şimdi seni bir ısıtacağım.
Ablam haklı Osman. Daha bir sürü şey var oraya gelene kadar. Sakin ol.
Sakin olamıyorum nikah şekerim çünkü bunlar imzayı atar atmaz hemen isteyeceğim seni. Bak saniyenin bindi bire kadar beklerim, daha da beklemem yemin ediyorum.
Tamam Osman, tamam.
Heyecanlıyım Zarife, ne eder?
Neyse hadi benim halletmem gereken işlerim var. Ben bir çıkıyorum.
Benim de işim var, ben de gidiyorum.
Ya Zari çok güzel oldun ya.
Sağ ol Zeyno. İnşallah sen de günün birinde gönlünün ortağını bulacaksın, biliyorum ben. Çok mutlu olacaksın.
Amin inşallah.
Hadi biz de yavaş yavaş çıkalım. Abla bir şeye ihtiyacın olursa söyle.
Zari bak çiçeği bana doğru fırlatıyorsun, tamam mı?
Tamam Zeyno, tamam.
Tamam.
Evet. Şimdi de oyun sırası bende. Herkese nasıl oyun oynanırmış? Göster bakalım Zarife.
Sarı Kaplanım, ben geldim.
Evet. Ben de geldim ama hiç hoş gelmedim. Ya kara pantem göz göre göre elimden kayıp gidiyor ya.
Hayatta bazı anlar vardır. Kadere inanmaktan başka bir şey yapamazsın. Anladın? <sighs> Yapacak bir şey yok.
Nereye gidiyorsun Sarı Kaplanım?
Benim bir Zarife ile konuşmam lazım. Siz burada bir oturun. Ben geliyorum, tamam?
Tamam.
Oturun hadi otur.
Kızım, kesin gel senin olayı konuşup çözecek Sarı Kaplanım. Gül artık.
E sen mi diyorsun kız kardeşim?
Esat diyorum tabii bak. Ben evrene bütün mesajlarımı gönderdim. Vallahi en son iki tane de mavi dıkı gördüm.
Ay hadi inşallah.
Çok güzel olmuşsun.
Sağ ol.
Gelebilir miyim? Biraz konuşabilir miyiz?
E tabii tabii gelsene.
Ya ben şey diyeceğim.
Ne oluyor?
Ulan ne zormuş ya.
Barış.
Zarife bırak konuşayım. Yoksa bir daha konuşamayacağım.
Yüreğimde, yüreğimde öyle bir şey taşıyorum ki ben Zarife. Denedim, atamadım. Yani atamıyorum. Sana bunu söylemem lazım. Şimdi söylemezsem sana ben bunu, yani içimde kalacak.
Bence sen sus Barış.
Sen, sen biliyor muydun?
E biliyordum tabii. Biliyordum da ben ne yapayım? Ha? De bana. Ben ne yapayım Barış? İlk gördüğüm andan beri seviyorum ben Savaş'ı. Gecemde, gündüzümde, her şeyde o var işte. Ne kadar çok kızıyorum ona bir bilsen. Bir bilsen ne kadar çok kızıyorum ama kızdıkça da daha çok seviyorum. Bak sana ne diyeceğim. Ben bugün evlensem de, evlenmesem de benim kalbimde hep Savaş olacak. Ne yapayım? Başka kimse, başka kimse olmayacak. Hiç kimse olmayacak.
Biliyorum, biliyorum. O da seni çok seviyor ya. Vallahi bak, inan bana. Seni tahmin ettiğinden daha çok seviyor. Ne diyeyim? İnşallah çok mutlu olun ya. Vallahi bak, çok mutlu olun.
Sağ ol.
Yenge. Hadi. Görüşürüz Zarife yenge. Yenge.
Kardeşim biz tam yürümeye başladığımızda açıyorsun şarkıyı, tamam?
Tamamdır abi.
Ne işler karıştırıyor lan bu?
Abi hangi şarkıydı? Karışıklık olmasın. Gel işaretleyiversen bana şunları.
Hadi gel bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.